Avrupa Parlamentosu deprem bölgesine dört yüz milyon euroluk yardımı onayladı. Avrupa Parlamentosu'nun Bütçe Komitesi bire karşı yirmi altı oyla afet yardımına onay verdi. Kararın Strazburg'daki toplantıdan da geçmesi bekleniyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerin yol açtığı yıkımın yaralarını sarmak üzere yardım elini afet bölgesine uzatıyor. A B üyesi ülkelerin temsilcilerinin oluşturduğu A B Konseyi yardımın onaylanması konusunda uzlaşmıştı. Mali yardım Avrupa Parlamentosu ve A B Konseyi'nin son oyunundan sonra ödenecek. Avrupa Parlamentosu'nun Bütçe Komitesi'nden onay. Devam eden süreçte Avrupa Parlamentosu'nun Bütçe Komitesi Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye Kahramanmaraş merkezli depremler dolayısıyla dört yüz milyon euroluk afet yardımında bulunmasına onay verdi. Türkiye'nin yanı sıra İtalya ve Romanya'ya toplam dört yüz elli dört virgül sekiz milyon euroluk yardım yapılması ilgili komiteden bire karşı yirmi altı oyla geçti. Strazburg'daki toplantıda oylama yapılacak. Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nun iki beş Ekim'de Strazburg'daki toplantısında yapılacak oylamada yardımdan onay çıkması bekleniyor. Komisyonun yardımı önceki günde A B ülkelerinin oluşturduğu A B Konseyi'nden onay almıştı. Türkiye'ye dört yüz milyon euro. Yardımın dört yüz milyon eurosu Şubat'taki Kahramanmaraş merkez depremler nedeniyle Türkiye'ye gidecek. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.